Benden sürekli pantolon tanıtmamı istiyorsunuz. Bugün karşınızda Shima'dan Giro üç sıfır pantolon var. yedi bin dokuz yüz doksan lira gibi bir fiyatı var. Test ettim, kendim kullandım, çok beğendim. Shima'nın zaten botlarını çok seviyordum. Pantolonuna da bayıldım. Kışın da giyersiniz, yazın da arkadaşlar. Hadi gidelim. Shima Giro üç sıfır korumalı motosiklet pantolonun iki rengi var. Biri siyah, biri de haki renginde. Pantolonun poliamid ve polyester dokusu aşınmaya karşı mükemmel direnç ve uzun ömürlülük sunuyor. Lyocell katkısı ise farklı hava koşullarında mükemmel termoregülasyon sağlıyor. Bu sayede hem yaz hem de kış bu pantolonu kullanabilirsiniz. Shima'nın Air Force diz ve kalça korumaları ise dizlerde ikinci seviye, kalçalarda bir seviye olarak kullanılmış. Pantolonun en büyük özelliği elastik olması. Yani likralı bir yapıya sahip. Bu sayede pantolon üstünüzde çok rahat bir kalıp gibi duruyor. Cepler açısından da çok zengin olan bu pantolon yan kargo ceplerinde tüm eşyalarınızı taşıyacaktır. Bu pantolonda ciddi anlamda artırılmış bir nefes alabilirlik var ve çok fazla da konfor var. Bence gidip mutlaka bir deneyin. Shima'nın bu pantolonundan ben çok memnun kaldım. Bundan sonra kesin üstümde devamlı görüyor olacaksınız zaten. Motomax nokta com nokta tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasında bu ürüne ulaşabilirsiniz. Story'e de linkini bırakıyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.